Sevgili öğrencilerim, Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının AYT Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an eşitsizlik konusunun ÖSYM testi ikisindeyiz. İki sayfayı birlikte çözüp sana sunacağım. Güzel bir test. Önce sen çözüyorsun, sonra birlikte arkadaşlar ilerleterek bunu bitiriyoruz. Senden ricam mutlaka ama mutlaka çözüp iyi bir şekilde not alman eşitsizliğin, çünkü son düzlemindeyiz. Güzel bir test. Umarım güzel, verimli bir şekilde geçiririz. Hazırsak başlayacağız. Başlamadan önce kanalımı takip edip beğeni tuşuyla beni biraz daha umutlandırıp biraz daha güçlendirirsen çok mutlu olurum. Bunu söyledikten sonra hemen başlayalım. Toplam 11 tane sorudan oluşuyor ve ilk soruyla başlayalım arkadaşlar. 79 ve 80. sayfa bu arada. A ve B şehirlerine gitmek isteyen iki kişi iki farklı yoldan seçenek sunmuş arkadaşlar bize. Birinci yol ikinci yoldan daha kısadır. Yani biz birinci yolu ikinci yoldan daha kısa olarak alırsak böyle yazacağız. O zaman birinci yolumuz arkadaşlar x'in karesi, diğeri de 11x eksi 24'tür. X'in alabileceği farklı değerlerin toplamı nedir diye sormuş bize. O halde biz bunları diğer tarafa gönderirsek x'in karesi eksi 11x artı 24 sıfırdan küçüktür. Çünkü eşitsizlik çözmen için bir tarafın sıfırlanması lazım. Sonra biz bunun köklerini gel bulalım. X'e x diyelim. Eksi 3'e eksi 8 dersek x'in ya 8 olması lazım ya da 3 olarak çıkması lazım. Ben köklerini biliyorum o halde. Gel şimdi hemen yerine yazarsam bir köküm arkadaşlar 3 geldiğine göre diğer kökümün 8 gelmesi lazım. Başlarken artı eksi artı ile başlıyorsun ve bunlar dahil olmayacak. Çünkü direkt net demiş, yani kısadır demiş. O halde biz sadece bunları almış olacağız. X'in değerler toplamını sormuş. Bakın 4 alır, 5 alır, 3 ile 8 arasında 6 alır ve 7 alır. Bunları topladığımızda arkadaşlar 22 değerine ulaşmış olacak. İkinci soruya geçecek olursak bir eşitsizliğin gerçek sayılarda çözüm kümesini bulmak için tablo hazırlanmış. Çözüm kümesini işaretli taralı bölgenin eşitsizliği hangisi olabilir demiş. Bir arkadaşlar bunun iki tane kökü var. İki tane kökünün bakın ben eksi 1 arkadaşlar dahil etmediğim için demek ki burada payda 0 olması lazım. 0 olmalı. Ya da tanımsız yapan bir ifade vardır. Onu da ben payda gibi alacağım. Eksiyle başladığım için x'in katsayısı eksi olacak ve paydayı 0 yapan değer olacak. Demek ki bu elenir. Bu da gider arkadaşlar. Paydayı 0 yapan değer 3'tür. Bunu yazabiliriz, sorun yok. Bunu arkadaşlar yine yazabiliriz, sorun yok. Bunu yazabilir miyiz? Bunu da yazamazsın çünkü payda yok. Şimdi bunlar da bu aynı ama tek bir farkı var. Farkı ne? Bunlardır değil mi? Burada dahillik var, diğerinde yok. Bakın şu içi dolu olduğundan dolayı arkadaşlar ben şu boş olanı es geçeceğim. Sadece D seçeneği bizim için doğru kalacaktır. Bakın hemen saniyelik sorumuzdu.
Geldik buraya. Matematik öğretmeni Deniz aşağıdaki soruyu tahtaya yazıp daha sonra ikinci çarpanın sabit terimini silerek teneffüse çıkmıştır. Yani niye böyle bir şey yapıyorsun ki, değil mi? Sınıfa gelen Deniz öğretmen bu eşitsizliği sağlayan yalnızca iki tane x tam sayısı var dediğine göre silinen terimin alabileceği değerlerin toplamını sormuş. Bak sınavda geldi çok benzeri, yani birebir benzeri geldi hatta. Burada köklerini bulacaksın. Köklerimizden bir tanesi arkadaşlar 4 gelirse diğer kökümüz de kare gelecek, değil mi? Bak ben bunun iki türlü resmini çekebilirim. 1, 4'e kare diyebilirim ya da arkadaşlar kareye 4 diyebilirim. Mantıklı mı? Çünkü biz bunları iki tane kökü ben bu şekilde yerleştirebilirim. Başlarken nasıl başlayacaksın? Her ikisi için de artı eksi artı. Buradan da yine artı eksi artı dersek bizim için sağlayan elemanlar zaten şu aradakilerdi. Bize neyi sormuş? İki tane değeri vardır. Atıyorum 4'ten büyük hangi değerleri vardır? Bunun 5 ve 6 değeri vardır. Demek ki bu kare arkadaşlar 7'dir. 4'ten küçük değerleri 3 ve 2'dir. Demek ki karemiz arkadaşlar 1 gelmesi lazım. 7 ve 1'in evet farklı tam sayıların toplamını sormuş bizden. 7 ile 1'i topladığımızda 8 yazabileceğimizi söyleyebiliriz. Dördüncü sorudayız. Aslında 2024 sınavına benzer bir soru gelmiş buradan. 2x kare eksi 2x buradan eksi x kare eksi x artı a'dan küçükse arkadaşlar eksi 3 ile 4 aralığı açık aralığında demiş. A'nın değerini sormuş bize. Ben şunu tahmin edeceğim. Burası arkadaşlar kesinlikle ne olması lazım? Onu önce yorumlayalım. Burada delta sıfırdan küçüktür. Yani b'nin karesi eksi 4ac 1 eksi 4'ten dolayı eksi 3 geldi. Hocam bizim delta yapmamız nereden aklımıza geldi diye soracak olursan. Burada mutlak değerin içinin kesinlikle pozitif ya da kesinlikle negatif olması arkadaşlar delta ile ilgili bir durumdur. Yani delta sıfırdan küçükse bu ifade kesinlikle pozitiftir. Delta sıfırdan büyükse hani artı eksi çıkma durumu vardır. Onun için delta'nın sıfırdan küçük olduğunu burada tahmin ettim. Zaten 2024'te de bana bunu bu şekilde sunmuştu. O halde bu arkadaşlar delta sıfırdan küçükse bu ifade her zaman pozitiftir. Her zaman pozitif olur dedik. Pozitifse arkadaşlar sen bunu olduğu gibi çıkaracaksın. Yani 2x kare eksi 2x diyorsun. Eksiyle dağıtırsam eksi x kare artı x eksi 1 yapar. A'dan küçük bir sayı geldi. Bir kere daha düzenlediğimiz zaman burayı şöyle olacak o zaman. X'in karesi eksi x geldi. Bunlar gider bakın. Bu da eksi x geldi. Eksi 1 eksi a dediğim ifade sıfırdan küçüktür. Ve bizim çözüm kümemiz eksi 3'e 4 ise arkadaşlar buradan sağlayan bir tane kökümüz eksi 3'tür. Diğer kökümüz de 4 gelsin ki bu ifadeyi sağlamış olsun. Demek ki şöyle diyeceksin. Bunun kökleri arkadaşlar eksi 3'e 4 ise herhangi birini denklemde yazarsan sağlarsın, sorun yok. Yani 4 ya da eksi 1 yaz. Hatta gel 4 yazalım ya da eksi 3 yazalım. 4 yazarsak 16 eksi 4.
Eksi 1 eksi a eşittir 0 geliyorsa buradan arkadaşlar 11 eksi a 0 olursa a'nın ben 11 olduğunu söyleyebilirim. Ya da hocam ben uğraşmak istemiyorum, kök denklem vesaire beni bozar dersen bunların kökler çarpımını yapalım. Yani x1 çarpı x2 eşittir. Eksi 3 çarpı 4 eşittir. Kökler çarpımı yani c bölü a'ya eşittir. Eksi 1 eksi a geliyorsa eksi 12 eşittir. Eksi 1 eksi a gelirse a'nın ben yine 11 olduğunu söyleyebilirim. Bunu da bu şekilde yazmış olduk. Geçiyorum. Her ikisinde ne çıktı arkadaşlar? A'nın 11 olduğunu söylemiş olduk. Hem kökler çarpımında hem de yerine yazdığımız değerlerde. Yine geldik, böyle bir soru sormuş bize. Evet. Tam sığmadı sorumuz değil mi? Birazcık daha küçültelim. Evet. Tamam, şimdi bence oldu. Birazcık daha şöyle. Evet. Şimdi bize demiş ki burada bir yukarıdaki verilen işlemi 4 adımda çözmüştür. Hata varsa ilk olarak hangi adımda hata yaptığını sormuş bizden. Var mı yok mu? Şimdi var olabilmesi için arkadaşlar ben eşitsizlikte şuna değinmiştim. Bir, eşitsizlikte içler dışlar çarpımı yapılmaz. İçler dışlar yapılmaz. Bunu not olarak kesinlikle alman lazım. İçler dışlar yapamazsın kardeşim. Bir, onun dışında arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapamayız. Başka bir sayıyla ya da zaten bunu yapamazsın. Bir de arkadaşlar sadeleştirme yapamazsın. Sadeleştirme yapılmaz. Çünkü orada kök kaybolur. Yani özellikle herhangi bir bilinmeyeni sadeleştirirsen orada kök kaybolacağı için içler dışlar ya da sadeleştirme yapamazsın dedik. 36 eksi x kare burada içler dışlar çarpımı yapmış değil mi Zeki arkadaşımız? Demek ki ben bunu yapamam diyorum. Burada yaparsam kök kaybolur. Onun için arkadaşlar birinci adımda hata yapmışız diyebiliriz. Geçtik burayı da. Burada yine bakın x eksi 2'leri götürürsen hata yaparsın. Sadeleştirme yapmaman lazım. Onun için ben x eksi 2'yi diğer tarafa göndererek işlemi birazcık daha düzenleyeyim. Yani x eksi 2 çarpı 2x artı 6 eksi x eksi 2'nin parantez karesi sıfırdan küçük gelsin. Burada ortak olanlarımız x eksi 2. Yani ben bunu x eksi 2 paranteziyle dışarı çekersem buradan 2x artı 6 geldi. Eksi bunun hepsini aldığım için buraya ben x eksi 2 diyorum ve kapatıyorum. Bunun sıfırdan küçük gelmesi lazım. Düzenlersek birincisi zaten x eksi 2 oldu çarpı. Bu eksiyi dağıtırsam arkadaşlar şöyle yazayım. 2x artı 6 eksi x artı 2 yapar. Bir kere daha düzenlediğimiz vakit x eksi 2 çarpı x artı 8 sıfırdan küçük gelir. Bunun mantığı böyle geldi. Gel köklerini bulup hemen işaret tablosunda yerine yazarsak bir tane kökümüz eksi 8 zaten. Diğer kökümüz arkadaşlar 2. Başlarken artı eksi artı ile başlayacaksın ve benden küçük olanları istiyor. O halde eksi 8'de 2 olan, bunlar dahil olmayacak bu arada. Eksi 8'de 2 hangi şıktaysa onu yapıştırıyorsun.
7. sorudayız arkadaşlar. Uzunluğu 10x eksi x kare birim olan bir kalemin iki ayrı şeffaf kalemdeki görünümü verilmiştir. Yani bir kalem arkadaşlar 16 santimden uzun. O zaman şunu diyelim, gel hemen yazalım. 10x eksi x'in karesi büyüktür 16 santim ya da 24 santimden kısa 10x eksi x'in karesi küçüktür 24 santim diyeceksin. Gel bunları düzenlersek ben eksiyle uğraşmayı sevmiyorum. Onun için her iki tarafı sağ tarafa gönderirsem buradan x'in karesi olur. Eksi 10x olur. Artı 16 olur. Bu ifadeyi sağ tarafa attığım zaman küçük geldiğinden dolayı bunu böyle yazsam bir sorun olmaz. Çünkü kökleri değişmez zaten. Geldik buraya, yine ben bunu sağ tarafa yazıp düzgün yazarsam x kare eksi 10x artı 24'ün de ne gelmesi lazım? Sıfırdan büyük gelmesi lazım. Bu ikisini ortak çözeceksin. Gel köklerini bulalım. Bunu ben x'e x yazayım arkadaşlar. Eksi 8'e eksi 2 dersem çarpım ve toplam sağladı. X'imizin 8 ya da 2 olması lazım. X'e x dediğim zaman burası da arkadaşlar eksi 8, eksi, burada hata yaptık mı? Yok. Kaça kaç yazalım? 6'ya 4 yazalım. Evet, eksi 6'ya eksi 4 gelsin. X eşittir 4 ve x eşittir 6 gelsin. Bu eşitsizlik sistemi aslında bu birinci ve bu ikinci denklem olursa arkadaşlar 1 ve 2'yi böyle alt alta yazıyordum. Bunun konu anlatımını sana detaylı bir şekilde yaptım. Eksiğim varsa mutlaka geç dinle bunu çünkü önemli bir yer burası. Biz buradaki köklerimizi sırayla yazarsak en küçük kökümüz 2. Bak yukarıdan köklerimiz ne? 2, 8, 4 ve 6 idi. Bunları böyle sırayla yazacaksın. Önce 2'yi yazdık. Sonra arkadaşlar 4'ü yazdık. Sonra 6'yı yazdık. En son 8'i yazdık. Yukarıdaki köklerimiz 2 ve 8'dir. Onları yazıp ne yapıyorsunuz? Boş bırakıyorsunuz. Çünkü dahil değil. Bunlar da perdeli köklerimizdi. Alt tarafa indiğimiz zaman bunlar net çizilecek ve dahil olmayacak. Bunlar da perdeli kökler. Devam edersek de şöyle devam edeceksiniz. İkisi de artı ile başlayacak. Artı, eksi, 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 artı olacak. Burası da arkadaşlar artı, artı, eksi, artı, artı diye devam edecek. Birincisinde benden ne istemiş? Küçükleri istemiş. Diğerinde büyükleri istemiş. Eksi artı olan neresi varsa tarıyorsun. Bak burası ve burası var değil mi? Taradık. X'in farklı tam sayı değerleri toplamı nedir? 1. Buradan arkadaşlar x eşittir 3 alır. Buradan x'in alabileceği değer de 7'dir. Ben 3 ile 7'yi topladığım zaman ne gelecektir? Evet, yerine yazarsak sağlıyor, sorun yok. O zaman 3 artı 7'nin toplamı 10'u verecektir. O da C seçeneğidir. 8. sorudayız. Aslında bir eşitsizlik sorusu değil. Polinom içine atabilirsin. Denklem içine atabilirsin. Türev içine atabilirsin. Burada eşitsizliği atmışlar. Gel çözebiliriz seninle ama her konuyu ilgilendiren bir soru tipi. Güzel, zor bir soru tipidir. Şimdi bize AB gerçek sayılar olmak üzere gerçek sayılar kümesinde böyle bir ifade vermiş. Biçimde tanımlanan f fonksiyonu pozitif gerçek sayılarda pozitif, negatif gerçek sayılarda negatif değer almaktadır. Buna göre A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşüneceğiz. Biz bu arkadaşımızı şöyle çizersek.
Pozitifte pozitif değerler alıyorsa ve negatifte negatif değerler alıyorsa ben bunu böyle yazabilirim. Neden hocam? Çünkü pozitif yazdığım zaman pozitif gelecek, negatif dediğim zaman negatif gelecek. O zaman bu 0 bunun bir köküdür değil mi? Yani f0'ın 0 olması lazım. Bunu anlıyorsun. Dediğim gibi soru 3-4 tane konuyu ilgilendiriyor. Onun için fonksiyonlarımızın, polinomlarımızın vesaire iyi olması lazım. Şimdi dediğimiz gibi pozitif de pozitif aldık, negatif de negatif aldık. F0 0 olmalı. Bunun başka kökü olmamalı arkadaşlar. Bir tane kökünün olması lazım. Kökü olmalı diye notumuzu düştük. Bu arada ben sınav sorularını çözüyorum. Bilgin olsun. 2024, 2023 hepsi var benim sayfamda. Orada sınav aşağıda açıklama kısmında da var zaten. Sınav soruları butonuna gelip tıklarsan bütün sınav sorularını görebilirsin. Şimdi bir tane kökü var dedik değil mi? Yazdık onu. Gel o zaman f0 0 ise arkadaşlar biz x yerine 0 yazdığımız zaman 0 0 0 olursa b'nin de 0 olması lazım. Yani ben b'ye 0 dedim. O halde bizim arkadaşlar fx dediğimiz fonksiyonumuz şu oldu. X'in küpü artı 9 tane x'in karesi artı ax gelmiş oldu. Ve biz bunu x parantezinde yazabiliriz. X kare artı 9x artı a gelmiş oldu. Bunun bir tane kökü var değil mi? O kökümüz zaten x eşittir 0. Buradan arkadaşlar kök gelmemeli. Onu böyle büyük harflerle yazdık. Kök gelmeyecekse eğer ki demek ki arkadaşlar şunun deltasının sıfırdan küçük olması lazım. Bu yorumu yaptık. Delta sıfırdan küçükse b'nin karesi eksi 4ac sıfırdan küçük. Zaten eşitsizlikle ilgili olan yeri burası. Yani 81 eksi 4a sıfırdan küçük geliyorsa 81 küçüktür 4a yapar. Demek ki arkadaşlar a 81 bölü 4'ten büyük bir sayıdır. Bunu anlıyoruz. A sayısı 81 bölü 4'ten büyük bir sayıdır. En küçük tam sayı değerini sormuş. Burası 20 küsür bir şey yapar. Demek ki arkadaşlar en küçük tam sayı değeri 21 olan D seçeneğidir. 25 de sağlar ama bizim için en küçüğü sorduğundan dolayı 21 diyorum. Geldim 9. soruma. Şimdi burada bize şey vermiş. Denkleminin kökleriyle ilgili bir ifade vermiş. M gerçek sayısının değer aralığı nedir diye sormuş. Şimdi biz bunu kökler çarpımı ve kökler toplamı olarak düzenlememiz lazım. Denklem konusunda detaylı bir şekilde anlatmıştım. Kökler toplamını ya da kareleri toplamını nasıl çevirebiliriz? Hepsinden bahsetmiştim. Şimdi ben bunu x1 artı x2'nin parantez karesi eksi 2 tane x1 x2 yazabilirim. Neden? Çünkü x1 artı x2'nin karesi x1'in karesi artı 2x1 x2 artı x2'nin karesiydi. Eksi 2 taneyi çıkardığımız zaman sadece kökler toplamının karesi kalır. Küçüktür. Şöyle yazalım. Küçüktür arkadaşlar. X1 çarpı x2 artı 4 olması lazım. Şimdi ben buradaki bildiğim terimleri yerine yazayım. Nedir kökler toplamı? Onu yazalım. Kökler toplamı x1 artı x2 eksi b bölü a idi. Yani ben buraya m eksi 2 diyeceğim. Kökler çarpımı da arkadaşlar c bölü a'ydı. Ona da eksi 1 bölü 1'den eksi 1 diyeceğim.
Şuradaki terimleri yerine yazarsam burası m eksi 2'nin parantez karesi oldu. Eksi 2 çarpı eksi 1 oldu. Küçüktür. Kökler çarpımı yine eksi 1'di. Eksi 1 artı 4 gelmiş olacak. Sonra tekrar biz bunu şöyle düzenlersek burayı açtığımız vakit m kare eksi 4m artı 4 yaptı. Artı 2 küçüktür 3 gelmiş oldu. Hepsini sol tarafa gönderirsem m kare eksi 4m artı 3 sıfırdan küçükse köklerini ayırabilirsin. M'e m diyelim, eksi 3'e eksi 1 diyelim. Demek ki bir tane kökümüz 3 geliyorsa diğer kökümüzün de 1 gelmesi lazım. Hemen gel tablomuzu çizelim hızlı bir şekilde. Bir 1 diyelim, bir de 3 diyelim. Tabi bunlar dahil değil. Başlarken artı ile başlıyorsun. Eksi ve artıyı alıyorsun. Senden sıfırdan küçükleri istediği için şurayı tarıyorsun. Yani 1 ile 3 arası bizim denklemimizin kökleri oluyor. Bu da çok güzel, hoş bir soruydu. 10. sorudayız arkadaşlar. F polinom fonksiyonu olmak üzere fx artı 2'nin sıfırdan küçük eşitini sağlayan çözüm kümesi eksi 1, 2 aralığındadır. Şimdi şöyle düşün. Fx artı 1'i x yerine eksi 1 verdiğimiz zaman arkadaşlar ne gelecek? Hani bunun eksi 1 ile 2 aralığındaysa nasıl düşüneceğiz? Fonksiyonun sıfır yapan değerlerine bakarsak x yerine eksi 1 yazdığımız zaman arkadaşlar burası ne geldi? F1 geldi. Yani bizim f1 değeriyle x yerine 2 yazarsak arkadaşlar f4 değeri bizim fonksiyonumuzun sıfırlarıdır. Neden? Çözüm kümesi eksi 1 ile 2 aralığındaysa bu fonksiyonumuzun x yerine eksi 1 ve 2 yazdığımızda demek ki fonksiyonu kökleri sıfırlayan değerler 1'e 4'müş. O zaman ben buradan şunu diyebilirim. X eşittir 3 kökü buradan gelmiştir. X eşittir 1 kökü ve x eşittir 4 kökü de buradan gelmiştir. Ve biz bunları tek tabloda gösterirsek olayı bitireceğiz. En küçük kökün 1, 3, 4 gelecektir. Bunlar tabi dahildir hepsi. Neyle başlayacağız? Başladığımız nokta önemli. F zaten artıydı. Hani şöyle düşün. Eşitse küçüğü istediğine göre f artı eksi artı olduğundan dolayı şuraya almış olduk f için. O zaman f artı ile başladığını anlıyorsun. Zaten bunun katsayısı da artı. Artıyı artıya ile çarparsak artıdır. Eksi artı ve eksi gelecektir. Sıfırdan küçük olan noktaları istediği için bir buraya alıyorsun. Bir de buraya almamız yeterli. Yazarsak eksi sonsuzluğa 1 arası kapalı tabi bu bileşke. 3 ile 4 arası x de kapalı gelecek. Bizden şunu istemiş, değerleri sağlayan değerleri 0 sağlar, 1 sağlar, 3 sağlar ve 4 sağlar. Topladığımızda 8 olarak bunları bulmuş oluruz. Hepsini çıkarmış olduk. Tabi doğal sayılar istediği için böyle yazdık. Diğerlerini zaten es geçmiş olduk. Geldik buraya. Burada eksenleri silinmiş bir ifade var değil mi?
Eksenleri silindiyse arkadaşlar şunu diyebiliriz. Birim kareye ayrılmış dik koordinat düzleminde f ve g doğrusal fonksiyonların grafiklerinin bir bölümü verilmiş. Bu doğruların y ekseni üzerinde kesiştiği bilinmektedir. Y ekseni üzerinde kesişiyorsa şuradan y ekseni yani y ekseni çizebilirsin o zaman. Şuradan aldığımız nokta bizim y eksenidir. Şurası y ekseni. Fx çarpı gx'in sıfırdan büyük olduğu yerler eşitsizliğin çözüm kümesi eksi 6'ya 2'ymiş. Fx çarpı gx'in sıfırdan büyük olduğu yerlerin çözüm kümesi. Yani biz öyle yerler seçeceğiz ki fx ve gx ikisi de yukarıda kalacaklar. Onu anlıyorum ben. Oradan nasıl yorumlayacağız? Şöyle yorumlayabiliriz. Hani y ekseni çizdikten sonra bir kökümüz arkadaşlar eksi 6, diğer kökümüz de 2. Zaten bunların birer tane kökü var. Neden? Doğrusal fonksiyon olduğu için x ekseni tek noktada kesecekler. F fonksiyonu burası arkadaşlar. G fonksiyonu burası gelmiş. Şimdi biz buradan hani aldığımız değer şurayı x ekseni kabul ettiğimiz vakit. Bak şurayı. Neden hocam özellikle burası? Söyleyeyim ben sana neden olduğunu. Çünkü ben burayı kabul edersem arkadaşlar şöyle düşünün. Buradan eksi 6'dan başlarsın. Şurası eksi 6. Burası da 2 gelir. Ama şurayı kabul edersek buradan biz hani eksi 6'ya buraya 2 deme şansımız yok. Yani direkt bu şekilde dersek kabul ettirebiliriz. Yani x ekseni burası olacak. Şurası 2 noktası oldu. Burası arkadaşlar eksi 6. Demek ki bunun her bir kestiği nokta 3 noktasıdır. Yani şurası 3 noktasıdır. Bunu bulmuş olduk. Ben bunların denklemlerini çıkarabilirim o zaman. Hem bunun hem bunun denklemini çıkartırım. Nasıl geldi? Gel onu da göstereyim ben sana. Şöyle arkadaşlar x'inin kökünü bulduktan sonra eksi 6'ya 2 geldi zaten. Neyle başlayacaksın başlarken? 2'den sonra bu eksi bu artı olduğu için eksiyle başlarsın. Artı eksi dersin. Bizden sıfırdan büyükleri istediği için şu arayı taramamız yeterli. Yani gerçekten eksi 6'ya 2 gelmiş oldu. O zaman bizden f3 eksi f3 artı g3 istiyor. F'in denklemini yazarsak şöyle denklem yazacaksın. Karşı bölü komşudan y f eşittir mx artı n gibi denklem yazarsak e'miz arkadaşlar 1 bölü 3'tür. Demek ki ben buraya x bölü 3 x bölü 2'dir. Karşı bölü komşu x bölü 2 artı 3 gelecektir. Şurada arkadaşlar gx'in denklemini yazarsak yine gel istersen eğim kullanarak yaz. Mx artı n diyelim eğimine. Şimdi burası 3'tü, burası 2 ise arkadaşlar bunu şöyle alacağız o halde. 3x bölü 2 aldık. Sola yatık olduğu için eksi oldu. Kestiğimiz nokta 3 olduğundan dolayı 3 demiş olduk. Bize şimdi neyi sormuş burada? F3 ile G3'ün toplamını. Biz F3'ü bulabiliriz. F3 dediğimiz ifade eşittir. 3 bölü 2 artı 3'ten 9 bölü 2 geldi. G3 de arkadaşlar 3 yazarsak buraya 9 bölü eksi 2'den Eksi 9 bölü 2 artı 3 dedikten sonra burası da eksi 3 bölü 2 geldi. Bu ikisinin ben toplamını istiyorum değil mi? İkisinin toplamını bulmam lazım. O halde 9 bölü 2 artı eksi 3 bölü 2 dersek 6 bölü 2'den 3'ü bulmuş olacağız. O da D seçeneğidir. En son sorumuz gerçekten orijinal ve güzel bir soruydu. Bitirmiş olduk. Evet gençler, test 2'yi de bitirdik. Test 3'te yani ÖSYM test 3'te görüşmek dileğiyle, kendine çok iyi bak. Senle eşitsizlik konusunu test 3'te birlikte bitirmiş olacağız. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. İyi çalışmalar diliyorum sana. Güle güle.